Bence siz bu empati meselesini yanlış anladınız.
Niye ya? Doktor ne dediyse yapıyoruz. Yani o benim gibi davranıyor, ben onun gibi davranıyorum. Aslında oldu da yani, öyle değil mi çocuklar?
Ya çok. Değil mi? Harikasınız.
Hı? Eşekler. Niye dalga geçiyorsunuz? Herhalde zor bir iş yani. Hak verirsiniz değil mi?
Tamam işte anneciğim, ben de bundan bahsediyorum zaten. Yani bu işi acı çekmeden yapmalısınız. Sadece birbirinizi taklit ederek olmaz. Birbirinizi anlamanız lazım. Böylece daha iyi geçinirsiniz değil mi? Hı?
Yok daha neler. Bir de o mu çıktı başımıza?
Saçmalama. Çok zor bir şey istiyorsun.
Vallahi bilmem artık. Yani böyle giderse o ben elimizden gidecek, söyleyeyim.
Niye uyandırmadınız lan beni? Saat kaç olmuş?
Ay ne olur, ne olur bir şeyler yapın, geliyor anne. Her şey size bağlı. Lütfen, lütfen bir şeyler yapın hadi.
Ne yapalım artık, o ben için katlanacağız yani. Sen de zor zor deyip durma, ne olacak yani?
Kahvaltı hazırdır inşallah. Yoksa dağıtırım burayı. Ne oluyor lan orada?
Damadım benim. Güzel mi yapmışım? Heh, aç. Ham ham ham. Ham. Oh, aferin. Ay, ay dur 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 dur. <laughs> Ay ne de güzel yermiş.
Ekmek alayım da boşa gitmesin. Ay benim güzel kayınvalideciğim. Ay bir tanem benim. Ben de sana zeytin vereyim diye. Aç ağzını, aç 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 aç. Aç.
Çok tatlı vallahi.
Afiyet olsun sevgili kayınvalideciğim benim. Ay benim baby face suratlı kayınvalideciğim benim. Şu güzelliğe bak, sabah güneşi sabah. <laughs>
Baba, anneanne, ne yapıyorsunuz?
Kahvaltı yapıyoruz çocuğum.
Uyuz olduysan yapmayız, o ayrı mesele yani.
Yo, uyuz olmadım. Tam tersine bende teskin edici bir etki yaptı bu sevgi yumağı haliniz.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Hatta sabah kalktığımda biraz sinirliydim ama şimdi sakinleştim.
Ben size demiştim.
Aç ağzını, aç aç.
O ne?
Ha, ha, ha.
Ay harikasınız, harika, harika.
Çıkarttın mı yoksa?
Yok, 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 asla, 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 asla.
Damatların en güzeli.
Kayınvalidelerin en tayinlisi. Ah tayin dedin, aklıma geldi. Pekmez ye, pekmez ye, sana iyi gelir.
Ay pekmezli yumuşak damadım ben. Yarasın bana.
Oh.
Aferin. Hadi bir de öpüşün koklaşın bakayım.
Yok ananı.
O kadar da demedik. Senin yüzünden bak ekmeğe batırdım tayini, kaldı.
Kucaklaşın dedim lan. Sinirlendirmeyin beni. Dağıtmayın burayı.
Tamam canım yani o kadar çok sinirlenme.
Tabii tabii.
Bir dakika. Bir sarılmadan ne olur ki?
Tabii tabii, hemen, hemen. Aa harika, harika, harika.
Teşekkür ederim.
Çayınızı içtiyseniz bir bardak daha koyabilirim. Yumurta! Yumurta niye duruyor orada kayınvalideciğim? Bak ağzım bomboş kaldı. Dediklerinizi aynen yaptık doktor hanım. Yalnız çocuk yani sıyırdı gitti, daha fena oldu değil mi?
Gerçekten öyle. Yani ne olursunuz başka bir şey önerin bize. Bu hödükle empati kuracağım diye mahvoldum, perişan oldum yani.
Esas ben perişan oldum ya. Allah Allah. Senin saçını bile okşadım gudubet kadın.
Bana? Rutubet ha? Sefil adam, omurgasız insan.
Bana mı diyorsun? Kaburga dolması.
Mumbar.
Şırdan tuzlama.
Kelle paça.
Ay koç yumurtası seni.
Ne? Hoş! Mahkemeye vereceğim seni.
Vermezsen topsun.
Sen top topsun.
Hop hop kendine gel. Sen sus. Sen konuşturma
Sen topsun sen.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye lütfen, bir saniye.
ya. Ne konuşturacaksam ya?
Şimdi ayağa kalkın.
Ne?
Ayağa kalkın. Siz de lütfen.
Böyle mi?
Evet, çok güzel. Siz de lütfen.
Yeni bir egzersiz mi bu?
Sayılır. Harikasınız. Şimdi gidin buradan.
Nasıl yani gidelim?
Defolmak suretiyle gidin buradan. Bir daha da gelmeyin, yoksa sizi tımarhaneye kapatırım.
Deli ayol. Yürü.
Yürü ya, sanki çok lazımdı. Verdiğin fikre bak.
Hayret yani. Hayret.
İyi ki para vermedik ha. Ne?
Evet canım. Tuhafsın yani.
Sen başlattın. Ne yapacağız valide hanım? Tekin Hoca kesin alır bu çocuğu elimizden.
Bilmiyorum damat. Keşke doktorun yanında kavga etmeseydik.
Kurban olduğum ya Rabbim, ne olur duy beni ya. Çocuğum yetimhanelerde büyüyecek.
Dur, dur panik yapma.
Nasıl panik yapma? Panik yaptıktan sonra mı alacaklar çocuğu?
Alamazlar öyle kolay kolay. En azından şimdilik.
Ya nasıl şimdilik valide hanım? Senin bildiğin gibi değil. Bürokrasi öyle bir hızla işliyor ki. Doktor bugün yarın raporu yazsa Tekin Hoca hemen gelecek, çocuğu alacak elimizden, ondan sonra da götürecekler.
Ay dur be. Bir düşüneyim. Bana bak. Nuriye teyzenler hala Çatalca'da mı oturuyor?
Ne alaka şimdi?
Beni dinle.
Hı.
Ya bu çocuğu uzak bir yere götüreceğiz ya da gelip elimizden alacaklar, yetimhaneye verecekler. Karar ver.
Niye ben?
Çünkü sen babasısın. Maalesef. Sus be!
Kendimi sıkıyorum.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.